Selamünaleyküm. Allah kabul etsin inşallah. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin diyoruz. Bu sene Ramazan'ı bu şekilde yaşıyoruz. Farklı bir Ramazan yaşıyoruz. İnşallah bu süreci devletimizin, hükümetimizin aldığı tedbirlerle, emin adımlarla sonuçlandıracağız. Vatandaşlarımız süreçlere, alınan kararlara uyuyor. E, sosyal mesafe kuralları e, ve tabii ki e, maske, diğer tedbirler neyse bunlar hepsi uygulanıyor. İnşallah bu süreçten bir an önce kurtularak normal hayata geçeriz. Bunu çalışıyoruz. Ve Ramazan'ı da bu sene bu şekilde geçirip inşallah bunun bereketini bu şekilde yaşayarak tüm hemşerilerimin Ramazan'ının bereketli olması, sağlık, huzur içerisinde olmasını temenni ediyoruz. Allah kabul etsin diyoruz.
Çok güzel organizasyon. Bu kötü süreçte süper yani.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Hani yaptığı yardımlardan dolayı. Hani en azından kimseyi darda bırakmıyorlar bu zor günde. Allah razı olsun hepsinden.
Gıda kolileri olsun, böyle yemek dağıtımı olsun, çok güzel bir şey. Belediye başkanımızı kutluyoruz.